Evet arkadaşlar, sizi buraya niye çağırdığımı biliyor musunuz?
Hayır birader, bilmiyoruz, niye çağırdın bizi buraya?
Ben birazcık tahmin ediyor gibiyim.
Arkadaşlar mafya olarak çaldığımız bütün paraları güvenlik kasamızdan birisi çalmış. Bunu kimin çaldığını bulmamız lazım.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Ona mafyaların gücünü göstereceğiz.
Allah Allah birader, bunu kim yapmış olabilir ki? Kim cesaret edebilir kardeşim, mafyayız biz.
Orasını bilmiyorum zengin. Bana bunu kimin yaptığını bulmanız lazım. Bunun hesabını çok fena verecek.
Biz o kadar uğraşalım, gelsin birisi bizden çalsın, oldu canım.
Şehrin en güçlü mafyası biziz.
Evet, şehrin en güçlü mafyası biziz. Ama birisi geliyor bizden bir şeyler çalmaya cesaret ediyor. Derhal onu bulmalı ve cezalandırmalıyız.
Aynen Kerem komiser, ben de onu diyorum işte. Yarın bir gün birisi bunu diyorsa var ya çok fena olur. Artık bize kimse haraç vermez.
Allah Allah birader, niye vermişsin?
Bunlar da kendi parasını koruyamıyor, bizi mi koruyor derler kardeşim.
He evet mantıklı. O zaman bunun üstüne düşmeliyiz.
Aynen kardeşim, zaten öyle yapacağız.
Peki aklınızda bunun kimin yaptığına dair bir fikri olan var mı?
Vallahi benim yok.
Hmm, acaba kim olabilir?
Vallahi benim de kafamda birisi yok. O zaman arkadaşlar şüpheli birisi bulana kadar bütün gün buradayız. O parayı kesinlikle bulmamız lazım. Kimse bizden, bizim gibi mafyadan hiçbir şey çalamaz.
Evet, kimse bizden bir şey çalamaz.
Birisi bizden bir şey çalarsa bunu bedelini öder.
Aynen öyle kardeşim.
Arkadaşlar mafya lideriniz olarak bütün şehri aramanızı istiyorum. Her yeri tek tek arayın. Bulduğunuz bütün şüphelileri buraya getirin. Onları bizzat kendim sorgulayacağım.
Bütün şüphelilerimi birader.
Aynen Kerem, bütün şüphelileri kardeşim. Ben onları konuşturma yolunu biliyorum.
Anlaşıldı patron.
Hadi bakalım o zaman herkes görevine geçsin. Suçluyu bulalım, parayı kasamıza tekrardan geri koyalım.
Tamamdır, iyi fikir.
Sakın ola sakın kimseyi bulmadan gelmeyin. Özellikle sen zengin.
Ben mi? Niye ben oğlum?
Çünkü sen genelde bu işi başkası yapar diye üşenip yapmıyorsun. Vallahi yapmazsan senin bacaklarını kırarım.
Ta ta tamam tamam patron ya, Allah Allah, niye bağırıyorsun? Adam akıllı söylesen yeterliydi.
Bizde olay bu kardeşim. Mafya işi raconluk işidir. Raconunu iyi kesersen iyi para alırsın.
Tamamdır patron, anladım. O zaman haydi arkadaşlar gidiyoruz. Paramızı kimin çaldığını bulalım. Biz şehrin en güçlü mafyalarıyız. Kimse bizden bir şey çalamaz.
Tamamdır, hadi takip edin beni.
Vay be, şuraya bak ya, bütün paralarını çalmış ama. Vallahi benden korkulur ha. Şehrin en üstün mafyasından para çalmış ama. Var mı benden daha ötesi, daha efsanesi? Of be yavrum, şu kasalara bak be. Var ya bu kasaların birinde bile hayatımın sonuna kadar yetecek para vardır ha. Helal be sana Keko, vallahi bu işi yapırsan ha. Ah bir de benim emmoğlu olaydı daha da iyi bir ayağa sürgün yapardı. Şimdi hadi bakalım ellere kuvvet. Bu kasaların her birini açmak lazım. Ben şunları açayım, gideyim kendime güzel bir ev ve araba alayım. Vallahi annem bu da çok sevinecek ya. İnşallah mafya benim peşime düşmez ya. Şu kadarcık para çaldık, düşmezler herhalde. Neyse bakalım, hadi hayırlısı.
Zengin abicim, fakir abicim, ne oldu? Niye çağırdınız beni abicim? Bilmeden bir Kusur mu işledim abicim, öpeyim eline.
Kaktüs birader dur, ne yapıyorsun?
Benim mafya abicim gelmiş ya, öpmezsem olmaz eline.
Fakir oğlum adama ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım ya birader, bir dur.
Ne oldu fakir abicim, rahatsız mısın benden? Vallahi giderim hemen.
Yok yok dur gitme oğlum. Benim yanımda normal davran. Sen benim kardeşim sayılırsın ya, Allah Allah.
Harbi mi lan fakir?
Evet oğlum, Allah Allah, adam akıllı davran.
Oh be, tamamdır kardeşim, eyvallah ya. Ben de her gördüğüm yerde senin önünde eğiliyordum zaten.
Ben niye fark etmedim oğlum buna?
Sokağın başından beri görsem ben ondan eğiliyordum kardeşim. Ondan fark edememiş olabilirsin yani.
Neyse kardeşim neyse ya, şimdi bunların zamanı değil.
Hayırdır, ne oldu oğlum?
Soyulduk birader, soyulduk.
Ne, soyuldunuz mu? Nasıl oğlum? Siz mafya değil miydiniz oğlum? Sizi nasıl soyabiliyorlar ya? Allah Allah, aklım ermedi.
Bir şekilde soyulduk işte kardeşim, biz de bilmiyoruz. Birisi var ya bizi fena soydu. Neredeyse paramızın hepsini aldı. Bizim gibi büyük bir mafyadan kimse bir şey çalamaz.
Eee peki ne yaptınız birader? Buldunuz mu o adamı? Hakkını cezasını verdiniz mi?
Henüz veremedik kardeşim. Arkada bir sürü şüpheli topladık.
He, bunların hepsi şüpheli mi? Ben de diyorum kim bunlar?
Evet birader, hepsi şüpheli. Ben hepsini sorgulayamayacağımdan sana getirdim. Sen bu işlerden iyi anlıyorsun.
Evet evet iyi anlıyorum da yani hepsini mi sorgulayayım birader?
Evet kardeşim.
Bizim parayı kim çaldı bulmamız lazım. Barbie ile Miray şu anda esnafları döve döve kardeşim arıyor kimin yaptığını hala. Bize yeni şüpheliler getiriyor.
Döve döve mi? Ee, iyiymiş kardeşim döve döve. Tamam o zaman siz beni de dövmeden ben şuraya hemen bir sorgulamaya başlayayım.
Vallahi iyi olur birader.
Tamam tamam ben sorgulamaya başlıyorum. Hadi bakayım arkadaşlar, sizler de bana yardımcı olun. Acaba şehirdeki mafyaların parasını kim çaldı? Hırsız mı çaldı? Keko mu çaldı? Üvey baba mı çaldı? Yaşlı bunak dede mi çaldı? Aslı polis mi çaldı? Yoksa gizemli adam mı çaldı? Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Doğru yazanın yorumuna kalp atacağım. Siz yorumlara yazana kadar ben de yavaştan sorgulamaya başlayayım. Malum çünkü arkamda beni dövmeye hazırlanan iki tane adam var.
Aşk olsun be birader.
Harbiden kaktüs yapma kardeşim ya, hoş olmuyor.
İyi be tamam, yapmıyorum hadi. Ben şimdi bu işi çok kısa tutacağım ve kimin yaptığını hemen bulacağım. Şöyle ben insanı gözünden tanırım. Şöyle yavaş yavaş bir bakalım bakalım herkesin gözüne. Orada pek bir şey yok ki be. Bir de şöyle şunların birader gözünü göremiyorum.
E gördüğün kadar artık birader.
Ya öyle bir şey mi var fakir?
Adam öyle diyor kardeşim, gördüğün kadar zaten gözü açıktı adamın.
Öf be, iyi tamam ya, Allah Allah. Şöyle kardeşim biraz daha yaklaş da gözünün içine ben bir dikkatli bakayım ya. Burada işi acele acele çözmeye çalışıyoruz. Malum mafyaların parası gitmiş.
İyi be tamam, böyle iyi mi kardeşim?
Ne böyle mi? Birader yaklaşmamışsın bile ya, Allah Allah. Neyse dur ben geleyim bari. Şöyle ben bir yavaş yavaş yaklaşayım kardeşim. Şöyle adamın gözünden tanırım ben. Tamam ya, sen hırsızsın ama sen de yapmamışsın birader. Vallahi namuslu hırsızmışsın ha.
Evet birader, ben namuslu hırsızım.
İyi bakayım fakir, bu da yapmamış birader.
Allah Allah ya, sen işini düzgün yaptığına emin misin?
Birader ben eminim ya, ne yapayım Allah Allah, ben işimi düzgün yapıyorum zaten. Galiba sizin bu şüpheleri bulan kişi işini düzgün yapamıyor.
Hey ayıp oluyor.
Sen mi yapıyordun birader? Şey kusura bakma ya.
Zengin birader yine kaytarmak için önüne gelen herkesi mi getirdin buraya?
Yok mu birader ya, o kadar da değil yani.
Vallahi siz bu işi kendi aranızda çözün arkadaşlar. Ben gideyim işimi yapmaya devam edeyim. Daha birkaç insan var sorgulanacak.
Ah be kaktüs, yaktın başıma.
Ne yapayım, sen de işini düzgün yapsaydın. Allah Allah, bana ne ya? Şurada gözüme çarpan birisi vardı sanki ya. Aslı polis mi o? Aslı polis, senin ne işin var burada?
Onu zengine sormak lazım. Ben bir şey yapmadım, getirdi beni buraya. Ben kendimden mi çalacağım, onu mu demek istiyor?
Ya boş versen onu ya, o zaten kafasına göre bir sürü insan getirmiş.
İşini bir kere de doğru yapsan şaşacağım zaten.
Arda birader ya, birazcık saygılı olursak sevinirim.
Ya Rüzgar oğlum bu yani senin de paran birader. Baban önüne gelen herkesi getiriyor, ne uyuşuk baban varmış ya.
Hey çocuklar, kavga yok.
Ama kaktüs abi olmaz böyle.
Tamam Arda, tamam birader ya, Allah Allah. Ben çözeceğim, rahatta olun.
İyi bakayım abi, tamam.
Şimdi ben şöyle şu sıraya bir daha bakmak istiyorum. Bunda onu yapacak göz yok gibi, bunun parayla işi yok. O şehri ele geçirmek istiyor galiba.
Doğru bildin.
Burada da bir tane yaşlı bunak dede var. Bu nasıl yapacak şaşıyorum ama yani bunu niye getirdiniz oğlum buraya ya?
Birader işte o birazcık karışıklık oldu galiba.
Of be oğlum, siz nasıl mafyasınız ya, Allah Allah, hiçbir işi düzgün yapamıyorsunuz.
Evladım yavrum kuzum benim, ben bir şey yapmadım, inanıyor mu bana?
Dede sana inanmayan var ya, yani aklı yoktur ya, Allah Allah. Kusura bakma dedeciğim, rahatsız ettim.
Önemli değil evladım.
Evet gelelim şuraya. Hı? Keko?
Buyur kardeş, ne vardı?
Birader işte buldum, sen yapmışsın.
Ne? Ben nasıl yaptım ya?
Oğlum şu tipine sıfatına baksana işte, sen yapmışsın. Buradaki herkes düzgün insan. Sen zaten son zamanlarda yani insanlara haraç kesmeyi de bıraktıydın. Çünkü şehre yeni mafya gelmişti. Artık insanlar kekolara para vermiyordu. Kıskançlıktan gittin mafyaları soydun.
Ya kardeşim sen bir şey görmedin, böyle her şeyi nasıl bilirsin?
Ya işte birader, bana boşuna dedektif kaktüs demiyorlar. Ben her şeyi biliyorum oğlum.
Birader ne olur ya, ne olur söyleme. Söylemesine gerek yok, ben duydum her şeyi zaten. Seninle büyük bir işimiz var Keko. Önce paramızı alacağız, sonra bunun cezasını çekeceksin.
Ya bak birader, düzgün insanları bulmuşum işte.
Tamam birader, sen de böbürlenme ya. Neyse ben işimi bitirdim. Gerisi sizde artık.
Eyvallah birader, ödüllendirileceksin. O ödüllendirilecek, ben ceza göreceğim ha. Oldu böyle iş ya, nasıl oldu bu ya?
Bizim çocukları arıyorum kardeşim.
Ara gelsinler. Keko'nun cezasını da hazırlasınlar bakalım. Kimse bizim gibi mafyalardan hiç kimse bir şey çalamaz.
Uf kardeşim ya, vallahi var ya devlet adamı ola ola var ya canım sıkıldı ya. Ben ne yapsam ki, yeni işim ne olsa ki acaba ya?
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Bilmiyorum ama güzel bir iş bulacağım kardeşim. Böyle böyle nereye kadar ya? Neyse kardeşim ben şöyle güzel bir işe başlayayım. Hem vallahi sıkıldım ya. yirmi senelik polisim kardeşim. Böyle bir şey olabilir mi ya? İnsan biraz da böyle biraz rütbemizi yükseltir. Neyse kardeşim şöyle ne olabilirim ki ya? Vallahi artık devlete çalışmaktan bıktım ya. Millet başka bir iş arıyor, ben başka bir iş. Ne olabilirim? Hem benim ismim var ya.
Hmm, Kerem komiser ya. Yıllardır Kerem komiser kardeşim. Bir rütbemizi atlatmadılar ya. Kerem komiser, Kerem komiser, Kerem komiser. Nereye kadar Kerem komiser kardeşim? Bir üste daha çıkart kardeşim. Onun bir üstüne daha çıkart. Koskoca şehre tek başıma bakıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse. Ben artık istifa edeceğim kardeşim ya. Baktık futbolculuk da olmadı. En iyisi dedik Kerem komiser. Yok ya, böyle de olmuyor kardeşim. Ben güzel bir meslek bulacağım. Onu yapacağım ya. Vallahi billahi bıktım. Şöyle bakalım ne meslekler varmış. Aşçılık mı? Hiç olmaz. Temizlik görevlisi hiç olmaz. Asker zaten polis gibiyim. Yani polisim zaten. Askere de gerek yok. Ne olabilir, ne olabilir? Ee, bu ne ya? Silah mı? Silah satıcısını ne yapayım kardeşim ben ya? Ben silah niye satayım? Son olarak bu neymiş ya? Tövbe yarabbi kardeşim, hırsız diye ilan vermişler, bu ne? Vallahi bu gazetecilerle konuşmak gerekiyor kardeşim. Verdikleri ilanlara bir bak ya. Neyse kardeşim, vallahi billahi değişik değişik ilanlar. Bakayım şurada ne var başka? Ee, olmaz ya, aşçılık da olmaz kardeşim. Bana daha güzel bir meslek lazım ya. Böyle böyle polis gibi böyle adamlarım olacak. Böyle var ya. Galiba ben var ya silah satıcısı olacağım ya. Galiba silah satıcısına devam edeyim. Ama bu da nasıl bir görev anlamadım ki. Neyse. Vallahi dediğim gibi şu görevi de hallederim kardeşim. Sonra bırakacağım. Neyse ya. Vallahi billahi var ya çok kafam karıştı ya. Gazeteye verdiği ilana bak. Polis, hırsız, ne bileyim başka bir şey, kaçak. Bunları kim yapıyor kardeşim? Ben en iyisi bunlarla bir konuşayım. Bunların derdi ne, amacı ne kardeşim? Böyle var ya reklam mı verilir ya? İş ilanı dediğim böyle güzel olur, resmiyet olur ya. Neyse bak ya, mesleği bırakacağız, hala polisçilik derdindeyiz. En iyisi ben gideyim birisine sorayım. Kime sorabilirim? Fakir en çok şehirde gezen kişi kardeşim. Fakir en iyisi ben bir çağırayım buraya ya. Bir gelsin bir konuşalım. Buyur Kerem komiser, beni çağırmışsın. Ne oldu? Ne için çağırdın? Ya kardeşim sana işim düştü de bana yardım eder misin fakir? Vallahi var ya bak şu arkanda gördüğün yer var ya, bu masaya seni oturturum kardeşim bana yardım edersen. Bak on numara bir iş. Hem polis olacaksın hem de böyle masa başı işin olacak kardeşim. Sen ciddi misin Kerem komiser ya? Durup dururken niye bana böyle bir yardım ediyorsun ki? Allah Allah, bir şey mi yaptım ki acaba ben ya? Kardeşim ben polisliği bırakacağım ya. O yüzden böyle. Yoksa senlik bir sorun değil yani. Kesin benim yüzümden bırakıyorsun. <laughs> Allah Allah, yok fakir senin yüzünden bırakmıyorum kardeşim, ne alakası var ya? Allah Allah ya kardeşim sen niye böyle düşüncelere girdin? <laughs> Niye bırakıyorsun Kerem komiser? Ne oldu söyle lütfen. Vallahi bak kesin suç işledim diye. Tamam, bundan sonra burnumu vallahi var ya karıştırmayacağım, tamam söz. Ya kardeşim burnunu karıştır karıştırmana bir şey demiyorum ama sokağa atarsan ne olacağını biliyorum fakir. Neyse kardeşim sana olayı söyleyeyim. Ben bırakıyorum kardeşim polisliği. Kaç yıldır bu şehre hizmet veriyorum. Benim yani rütbem yükselmiyor kardeşim. Tek başıma biliyorsun şehri ne hale getirdim. Haklısın Kerem komiser ama bilmiyorum. Bırakmasan ya, bu şehrin sana ihtiyacı var. Öyle de kardeşim ama her gün her gün böyle olmaz ki. Ben de sürünüyorum bildiğim fakir kardeşim yani. Sen de biliyorsun benim ne işler yaptığımı.
Kaç gündür ne için uğraşıyorum. Hem var ya yeni mesleğim ne olacak biliyor musun? Sana da söyleyeyim dedim. <laughs> Ne olacak birader? Dur tahmin edeyim. Aşçı. Senden iyi aşçı olur ha. İyi mangal yapıyor. Yok birader ne aşçılığı ya. Sen de var ya fakir. Bizi iyice öldürdün kardeşim. Ben ne yapacağımı sana söyleyeyim kardeşim. Ben silah satacağım kardeşim. <laughs> Tövbe tövbe. Yoksa mafya mı olacaksın kardeşim, yapma. Bak senin gibi adama mafyalık yakışmaz. Vallahi yapacak bir şey yok kardeşim. Eğer böyle şey oluyorsa ben de mafya olurum. Ne diyeyim yani? Kimse bana bir şey diyemez kardeşim. Sen de diyemezsin fakir. Kabul ediyor musun etmiyor musun? Yanıma yardımcı olarak seni de alırım. <laughs> Ya Kerem komiser. Ya hem polis olsan hem mafya olsan olmuyor mu? Çünkü bu şehir sana lazım. Düşünsene Kerem komiser demeyeceğiz artık. Mafya kom- Kerem komiser. Bak yine Kerem komiseri çıkartamıyoruz birader. Yok kardeşim bundan sonra mafya Kerem diyeceksin. Komiser olayını ekleme işte, bitti. Allah Allah, hem ne güzel ismim oluyor ya. Ne diyorsun kardeşim? Şimdi benimle geliyor mu gelmiyor mu? Ben ona göre mafya babası olacağım kardeşim. Böyle bir düşün bakalım, mafya babasının sağ kolu fakir mafya. Hem sana da güzel bir isim veririz kardeşim. Hey be, vallahi şimdi böyle dedin ya. İçim bir güzel oldu ha. Fakir mafya. Mafya fakir. Mafya babasının mafya fakiri. He, kafam karıştı. Birader ben de mafya babası olur muyum? Olursun kardeşim ama en büyük mafya ben olacağım. Tamam mı? Kabul ediyor musun bunu? Tamam birader, kabul ediyorum. Şimdi silahları nerede satacağız kardeşim? Kimlerle konuşacağız? Kardeşim ben polisim. Beni biliyorsun. Silahlarla aram iyidir. Böyle suçlularla da aram iyiydi bir ara. Böyle bildiğimiz adamlar var. Gidip konuşacağız kardeşim. İznin var ise gel gidelim kardeşim. Eğer yoksa ben tek gideceğim yani. <laughs> Eee kardeşim bu halimizde gitmeyelim. Vallahi var ya çatışma çıkar ya. En iyisi üzerimize böyle mafya kıyafetlerimizi giyelim. Ne diyorsun? Helal lan fakir. Arada var ya işe yarıyorsun kardeşim. Tamamdır. Sen git hazırlan. Ben de gidip hazırlanıyorum. Kardeşim meydanda buluşalım, tamam mı? Sonra gidelim, mafyacılık işleri başlasın. Bu şehir mafya Kerem'i tanısın. Kardeşim bak uzun süredir giymediğim kıyafetlerimi giydim. Bak vallahi billahi bir şey olmaz değil mi? Sıkıntı etme kardeşim. Bak vallahi bundan sonra sıkıntı. Şehrin çıkışına geldik. Ehe Kerem komiser, şimdiki planı ne peki? Ne yapacağız? Bak adamlarla konuştun değil mi? Şapka giymişsin gelmişsin kafana ya. Polis şapkası giymişsin kardeşim. Hani bırakıyordun polisliği? Bırakıyorum kardeşim. Ama şapkamı bırakamıyorum ya. Bu da benim imzam olsun kardeşim. Ne olacak sanki? Öyle de Kerem komiser. Bak bana. Ben bu elbise zarar görmesin diye vallahi sakladım ya. Her gün ütü vuruyorum ama giymiyorum işte. Olay o. Niye? Çünkü en sevdiğim elbisem. Neyse kardeşim. Ne yapacağız şimdi? Anlat bakalım. Kardeşim şimdi gideceğiz, tamam mı? Adamlara diyeceğiz ki yine bu şehrin babası biziz. Sonra diyeceğiz ki ee, bize itaat edin. Yoksa vallahi sizi hapise atarım diyeceğim. Kandıracağım kardeşim. Polis sanıyorlar ya ala beni. Yok kardeşim sen var ya adam olmazsın. Böyle yaparak ne yapacağız kardeşim? Adamlara polis olmadığımızı söyleyeceğiz. Sen gidiyorsun adamlara polis olduğumuzu söylüyor.
Kerem komiser, vallahi şapkayı çıkardı ya kardeşim. Vallahi billahi var ya bak kötü hissediyorum kendimi. Bak kardeşim sen git bana şapka al gel. Ben de adamların yanına doğru gideyim, tamam mı? Tamam birader, hadi hızlı ol bak. Allah Allah, bu adam var ya adam olmaz ya. Kardeşim bu fakir de çok oldu ya. Benim dediklerimi yapmayacaksa gelmesin kardeşim yanıma. Neyse gidip araba getiriyor bakalım. Arabayı da nasıl bulacaksa. Neyse yeni bir şapkayı da getirsin kardeşim. Ben şuradaki otobüs durağında beklerim kardeşim ya, sıkıntı değil. Ulan mafya olduk, beklediğimiz yere bak ya. Hayırdır kardeşim? Vallahi var ya böyle mafyayı kimse göremez. Şöyle var ya elime silahımı aldım mı kimse de bana bir iş yapamaz. Hey be, böyle silah tutan bir adam var mı be? Mafya babası mafya. Şimdi izle, hop. Arkadaşım böyle bir mafya yok. Bu saatten sonra mafya Kerem iş başında.
Evet, artık şu andan itibaren bu şehir tamamen benim şehrim oldu. Artık bu şehirde kimse benden habersiz bir şey yapamaz. Ve şehirdeki herkes bana haraç ödemek zorunda. Ödemeyenlerse kendi cezasını kendisi belirler.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Mafya Kerem Komiser ailesi artık bu şehri ele geçirmişler. Bu şehir artık onların yönetiminde. Bunu herkes böyle bilsin.
Allah Allah Aslı polis sen ne haracı kardeşim anlamadım.
Biz Kerem Komiser ailesi olarak bu şehri ele geçirdik artık fakir. Şehrin içinde yaşayan herkes bize haraç ödemek zorunda. Şimdi bize derhal beş yüz elmas vermen lazım.
beş yüz elmas mı? Sen kafayı mı yedin ya? Allah Allah yürü git başımdan. Hey fakir amca ne diyorsun sen? Elimdekini görüyorsun değil mi? Evet görüyorum. Ama beni onunla korkutamazsın.
O zaman bir güzel dayak yersin.
Aslı abla siz kafayı mı yediniz ya? Şaka mı yapıyorsunuz millete?
Hayır, kimseye şaka falan yaptığımız yok. Artık bu şehir bizimdir, anlaşıldı mı?
Fakir ne yapacağız? Tehdit ediyorlar bize.
Sökülün paralara. Dur bir ay dur, bulacağım bir çaresini.
Hadi fakir, bütün gün seni bekleyemem burada.
İyi de Aslı polis birazcık insaf etme. Ben de beş yüz elmas ne arasın? Fakirim ben, benim o kadar param yok.
O zaman evini alırız.
Ee yeter be artık, yetti be. Siz kimin evinde kimi tehdit ediyorsunuz? Ben örümcek adamım. Bunu unutmayın derim. Şey Ayda abi kusura bakma da onun da bir çaresini buyduk. Neymiş o? I F'le anlaştık. Senin gücün artık geçersiz. Normal insandan farkın kaymadı. Hayır imkansız bu. Bu bana doğuştan gelen bir yetenek.
Yeter, susun artık. Paramızı verin gidelim. Yoksa bebek askeri seni vurmasını emrederim fakir.
Hayır hayır durun, tamam tamam vereceğim. Ama yani beş yüz elmasım yok, iki yüz elmasım anca var.
Sen olanını ver, gerisini sonra düşünürüz. Hadi oyalama bizi, daha çok Var.
Tamam be tamam vereceğim ya. Kasa kapının arkasında bekleyin, şimdi vereceğim. Hızlı ol bakalım seni gidi fakir.
Anneciğim yaptığımız doğru bir şey mi ya? İnsanın payasını ayıyoruz.
Buna mafyacılık deniyor oğlum. Artık bu şehrin mafyası biziz. Şehrin adaletini de her şeyini biz veririz. İnsanları koruruz, onlar da bize para öder.
Anneciğim anneciğim tamam. Babacığım biz şimdi ne yapacağız ya? Bunlar bizden para istiyor. Gücüm de yetersizmiş. Anlayacağım, ben sizi şu anda koruyamıyorum babacığım. Tek başınasınız.
Sorun yok oğlum, her zaman sen koruyacak değilsen. Biraz da başımızın çaresine biz bakalım.
Fakir ya, bunlar nereden çıktı? Bu mafyacılık işi nereden çıktı aşkım? Kerem komiser ne güzel polisi, ne ara mafya oldu?
Bilmiyorum Miray, bilmiyorum. Keşke bilsem ama bilmiyorum. Duymadım mı şehri ele geçirmişler. Arda'nın gücünü bile yok etmişler. Arif bile bunlarla çalışıyorsa kim bilir Arif'e ne yaptılar.
Babacığım siz yukarıda Ayça ağlıyor, ona bir bakın. Ayrıyetten şimdilik de o elmasları verin onlara. Ben gideyim de Rüzgar'la Hüsamettin'i bulayım. Bu durumu ancak onlarla beraber düzeltebilirim.
İyi bakalım canım oğlum, tamam der. Miray aşkım sen yukarıda Ayça'ya bak, ben de paraları vereyim.
Tamamdır hayatım.
Hadi fakir amca yeter artık ya, ne yapıyorsunuz orada? Çıkın dışarı yoksa ateş açarım. Tamam tamam getiriyorum ya, aldım kasayı işte. Alın da başınıza çalın bütün paramı.
Şunu yapmak bu kadar zor muydu da bizi bu kadar uğraştırdın ya? Allah Allah. Polis oğlum, al bakayım şunu.
Fakir amca yere bırak, ben taşıyacağım onu.
Tamamdır, alın bakayım paramı da bir daha sakın evime gelmeyin. Sizin gibi mafya olmaz olsun. Hey laflarına dikkat et fakir abi. Tamam be tamam, hadi gidin buradan.
Kerem aşkım bak görüyor musun? Mafya olarak ilk aracımızı aldık.
Güzel aşkım güzel, çok iyi. Ama bize bundan daha fazlası lazım. Burada iki yüz elmas anca varmış, öyle dedin ya. Onlar kimseye yetmez.
Kimseye mi ya? Sadece biz değil miyiz aşkım?
Hayır Aslı hayır, sadece biz değiliz. Dört kişilik mafya mı olur? Ben kendime bir sürü adam tuttum. Birkaç saat içinde hepsi buraya gelecek. Artık bizim için çalışacaklar. Bizim hem korumamız hem de güvenliğimiz olacaklar. Babacım ya bu mafya içine birazcık fazla abartmadınız mı? İnsanın payısını ayıp duyuyoruz. Sen merak etme oğlum. Bu şehirde adalet eksikti. Onu biz getirdik eyvallah. Adalet mi babacım ya, adalet var işte. Evet adalet biziz.
Sen buna bakma babacığım, bu benim kardeşim birazcık zayıf. O böyle şeyleri anlamıyor. Kendisi iyilik perisi.
Ama artık öyle olmamalı değil mi? Evet babacım öyle olmamalıyım sana göre. Bana göre de bu yaptığımız şey çok yanlış.
Oğlum birazcık saygılı ol.
Ne yapayım anne ya? Mafyacılık ne demek ya? Bebek asker benim bir tanecik oğlum.
Buyur babacığım, emret.
Bu kardeşine birazcık çeki düzen ver. Bunu sana emanet ediyorum. Bu şekilde bir mafya oğlu olmaz. Bunu kendine benzet, tamam mı?
Anlaşıldı patron. Gel bakayım bebek polis, şimdi gidip zenginlerden haraç alacağız.
Ama kardeşim ben beceremem ki ya. Sen git kendin ay.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Ay tamam tamam geliyorum.
Aşkım biz ne yapalım peki?
Biz de gidelim bu mahallenin bakkalını haraca bağlayalım. Şu bizim çocuklar gelene kadar. Ayrıca yeni elemanlar.
Tamamdır aşkım. Hadi gel bakalım.
Akşama da şöyle güzel bir tane saray alalım. Hepimiz orada yaşayacağız.
Vallahi ben bu mafyacılık işinde çok Çok sevdim. Kimse bize karışamıyor, hiçbir şey yapamıyor. Çok güçlüyüz.
Evet aşkım, çok güçlüyüz.
İn hadi bakayım oradan in. Hadi bakalım yürü yürü göreyim.
Tamam tamam yürüyorum.
Galiba biz sana bu işi anca böyle öğretebileceğiz canım kardeşim.
Şimdi ben size çayacağım, ondan sonra ne diyeceğim ki abi?
Sen zili çal, diyeceklerini ben derim ama beni izle, bir dahakine sen yapacaksın, tamam mı? Hadi çal bakalım zile.
Tamam abi.
Ben de şöyle yerime geçeyim bakayım.
Allah Allah, hayırdır ya, kim geldi acaba? Hı? Çocuklar, bebek asker o elindeki ne oğlum?
Sen şimdi elimdekine boş ver zengin amca. Sen bize bundan sonra haraç vermek zorundasın. Biz bu şehrin yeni mafyalarıyız. Kerem Komiser ailesi mafyasıyız biz. Bu şehir artık bizim. Ve içindeki herkes bize haraç ödemek zorunda. Şimdi sana özel biçtiğimiz haraç şu.
Bize tamı tamına beş yüz elmas vermek zorundasın.
Aynen öyle, beş yüz elmas.
Çocuklar siz aklınızı kaybettiniz ya. Çekin şunu gözümün önünden.
Sus zengin amca, parayı ver yoksa vallahi çok kötü olur.
Siz bayağı ciddisiniz yani.
Evet zengin amca, bayağı ciddiyiz biz. Çabuk bize beş yüz elmas getir.
Yürüyün gidin ya buradan, Allah Allah, anneniz babanız yok mu sizin?
Ben sana şimdi anneniz babanız yok mu gösteririm zengin amca. Benim sinirlerimle oynama, ne diyorsak onu yap çabuk. Vallahi çok ciddiyim.
Burası bir süper kahramanın evi. Rüzgar'ın evi burası. Buraya gelip beni tehdit etmeye utanmıyor musunuz?
Şey zengin amca, az önce aynısını Ayda abi de dedi. Ama biz onların gücünü devre dışı bıraktık. Yani Rüzgar abinin de kıyafeti bozuk. Doğuştan da bir gücü olmadığı için size yardımcı olamaz maalesef.
Siz neler diyorsunuz ya?
O yüzden canını seviyorsan dediğimizi yap zengin amca. Derhal o haracı buraya getir.
Tamam tamam durun getiriyorum. beş yüz elmastı değil mi?
Aynen öyle.
Tamam bekleyin burada, getiriyorum.
Aferin kardeşim, iyi işte.
Ayışmaya çalışıyorum kardeşim. Babama layık bir evlat olmak istiyorum ben de. Bugün bana dedikleri çok zoruma gitti.
Sen benimle kal, babama layık bir evlat olursun zaten.
Kerem komiser ha, mafya ha, ben sana gösteririm Kerem komiser. Bu işin sonu hiç iyi bitmeyecek.
Rüzgar, bize acilen Hüsamettin lazım kardeşim. Bizi bu durumdan ancak Hüsamettin kurtarır. Gücümüzü bir kere kazanalım, ben o Kerem komiseri göstereceğim.
Kerem komiserden hiç böyle bir şey beklemezdim birader. Adam düpedüz bizim şehrimizi ele geçiriyor. Üstelik bizden para alıyor. Canım babacığım çok üzülmüştür, çok korkmuştur.
Merak etme kardeşim, biz bunun üstesinden geleceğiz. Kerem komiser ailesini çok fena yapacağız. Kerem komiser ailesini çok fena yapacağız. Onlara bu yaptıklarının bedelini ödeteceğiz. Hiç kimse süper kahramanların olduğu bir şehirde mafyacılık oynayamaz.
Evet, hiç kimse bunu yapamaz kardeşim. Yaparlarsa cezasını çektiririz.
Aynen öyle kardeşim. Hadi şimdi Hüsamettin'i bulalım.
Bulalım birader.
Ondan sonra da şunlara gününü gösterelim.
Zengin birader, benden hiçbir şey çalamazsın, anlaşıldı mı?
Allah Allah oğlum, ben senin bölgene gelmedim diyorum, anlamıyor musun? Senden bir şey çalmadım ben.
Hayır çaldın. Yoksa benim bölgemdeki insanlar niye bana bugün haraç vermedi?
Allah Allah, ne bileyim oğlum ben, git onlara sor ya.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Hemen geliyorsun beni suçluyorsun, ben bir şey yapmadım. Ben adam akıllı namusuyla iş yapan bir mafyayım.
Ben de öyleyim kardeşim. Bu bölgede bir sen güçlüsün bir de ben güçlüyüm. Zaten şehirde başka mafya yok.
Kerem komiser ailesini hızlı unutuyorsun.
Onlara sordum, onlar yapmamış. Kanıtladılar bana.
Vallahi birader ne dersen de ben bir şey yapmadım. Eğer böyle devam edersen var ya.
Eee ne olurmuş kardeşim? Söylesene, böyle devam edersem ne olacak?
Vallahi işin içine adamlarımız girer kardeşim.
Demek öyle diyorsun kardeşime, öyle mi? Zaten buraya adamların olmadan gelecektin. Ama görüyorum ki arkanda bir ordu var resmen.
Aynısını sen de bana söylemiştin kardeşim, sen de orduna getirmişsin.
Bu benim ordumun sadece bir kısmı, daha bu kadar da yerin altında var. Eğer ki benden çaldığın paraları geri getirmezsen savaş açarım sana.